Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Her cuma olduğu gibi yeni bir Bad Batch bölümü incelemesiyle sizlerin karşınızdayım. Evet, her zaman olduğu gibi yine spoilerlı inceleyeceğiz. Böyle derine derine bakacağız. Nerelere gönderme yapmışlar, onlara bakacağız. Bölümü öncelikle bir ufak bakış atacak olursak, yani ben bölümü yine sevdim. Yani e, o gerek yaptığı göndermeler olsun, gerek anlattığı hikaye olsun, yine karakterlerimizin gelişimi olsun, gayet güzel bir bölümdü. Ee, eskilere biraz gönderme yapması tabii beni biraz e, kendine çekiyor dizinin. Genel olarak sadece bölümün için demiyorum. Yani genel olarak biraz eski işlere gönderme yapması beni biraz çekiyor. Orası bir gerçek. O yüzden ben güzel buluyorum. Yani ki bölüm yine e, bizimkilerin maceralarının son gaz devam etmesiyle başladı. Geçen hafta bıraktığımız yerdelerde, Ord Martel'delerdi. Ee, orada bir e, güzel bir şatla başladı. Bir böyle sallana sallana bir karakter bizimkiler Cid'in barına giriyordu ve orada bir anda kafasının <laughs> yanına bir ışın oku saplandı. Orada Omega'nın atış talimini görüyoruz. İşte pratiğini görüyoruz. İşte silahına alışması falan. Geçen hafta bahsetmeyi unutmuşum bu silahtan. Ee, hemen ondan da bahsedeyim. Ee, Omega'nın silahı olan o e, ışın yayını normalde Night Sister'lar kullanıyordu. E, sadece burada biraz daha değiştirilmiş bir versiyonu. Orada normal bir şekilde e, normal baya baya okya şeklindeydi. Burada yanına birkaç eklenti falan da gelmiş. Yani normalde orijinalde Night Sisters kullanıyor bunu. Ee, onu söyledikten sonra geçeyim. Bu ufak alıştırmayla, pratikle alakalı bir ufak sanki gönderme var gibi geldi bana. Ee, sizler nasıl düşünürsünüz bilemiyorum ama sizler de düşün, e, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bana Luke'un hani e, Obi-Wan'ın ona öğretmeye çalıştığı, işte ışın kılıcını öğretmeye çalıştığı kısım vardı ya. Ya bana biraz işte o kısmı anımsattı. Hem çalışması hem de işte e, yapamıyor ya bir noktada. İşte Echo'nun gelip de işte sabırla yapacaksın, pratikle böyle olacak falan demesi. Yani aynı Luke'le Obi-Wan arasındaki ilişki işte. Genç kişi çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Sonra işte yaşlı e, akıl hocası geliyor ve işte bak böyle yaparsan bu şekilde olur, bunun pratikle falan gelişecek demesi falan. Ya baya baya tam Lucas'lık hareketler bunlar yani. Dave Filoni de seviyor böyle şeyler yapmayı. Bence güzel bir göndermeydi. Ee, bölüm bizimkilere e, Cid'in bir iş vermesiyle başlıyor. Aslında bu iş vermede hem biraz para meselesi var hem de e, aslında biraz şantaj yapıyor gibi geldi. İşte ben sizin arkanızı kolluyorum falan demesi, yani sizi aslında ihbar ederim, sizi burada e, yok ederler dercesine. Çünkü geçen hafta da gördüğümüz gibi e, tahminimizi, tahminimce Lonca ile bir bala- alakası var e, Cid'in. Yani ki bu bağlantı olayı ileride Greef Karga'yı da görme ihtimalimizi doğuruyor yani. Onu da söyleyebilirim. Ama yani bizimkilere iş veriyor ve e, bu iş bir taktik droidini e, getirmek.
Yani taktik droidlerini zaten Klon Savaşları'nda falan bol bol görmüştük. Ki burada Omega'ya da zaten o e, taktik droidinin ne olduğunu açıklıyorlar. Omega aslında baktığınız zaman biraz da Star Wars dünyasına yeni giren bir insan gibi. Yani normal izleyici olarak yeni giren bir insan gibi. Her şeyi açıklamak zorundalar ona. Ve yani bunu aslında hani yeni nesil Star Wars yapıyorlardı ya sözde. Yani yeni filmlerle. Ee, abi bunu Bad Batch yapıyor zaten. Yani Bad Batch harbiden işte taktik droid nedir diye soruyor. İşte normal droidlerden farkı ne? Savaş droidlerinden farkı ne? İşte onlar bizim e, klonların savaş taktiklerini izlerler. Ona göre işte e, stratejiler geliştirirler ve bizi yenmeye başladılar falan diyor. Yani aslında burada yani güzel bir açıklaması var. Bir taktik droidinin ne kadar önemli olduğunu ki daha önceki bölümlerde de yani özellikle Klon Savaşları'nda da görmüştük bunu. Diğer droidler bayağı salak oluyorlar yani ama taktik droidleri çoğu şeyi çözebiliyorlar hemen. Peki nereden alacaklar bu droidi? Corellia, e, Corellia diye bir gezegenden alacaklar. Corellia'yı biz nereden biliyoruz? Han Solo'nun ana gezegeni. E, yani Lore'dan zaten bilen biliyordur. Belki Han Solo filmini izlemiş olanlar varsa da zaten hikayenin ilk kısmı gezegende geçiyordu ki ben Han Solo filmini hatırlamak daha istemiyorum. O kadar e, kötü anıları var bende o işin. Yani ama işte böyle ufak bir şekilde gönderme. E, en azından ekran görüntülerine falan baktım. Bayağı güzel modellemişler ama biraz da e, gece kısmındayken falan gö- e, modellemişler. Yani burası aslında işte bir e, yok etme tesisine falan gidiyorlar. Ama oraya gitme sekansları da çok enteresan. Orada da bir gönderme var. Bizimkiler hani gemiyi e, başka bir geminin altına, e, altına şey yapıyorlar ya, işte kenetliyorlar. Bu gönderme aslında çoğumuzun bildiği bir gönderme. O da Empire Strike Back'ten. Han Solo'nun e, bir tane Imperial, Imperial Destroyer'a hemen arkasına ver, koymuştuk gemisine ve fark edilmemişti. Bu aslında orada da kendileri de bahsediyorlar işte biz bu taktiği hep yapıyoruz zaten falan diye. <laughs> Aslında güzel gönderme ya cidden. Böyle ufak şeyleri görünce cidden çok hoşuma gidiyor benim. Yani sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara beklerim tabii. Ee, gezegene indikten sonra tesise sızma, sızma çalışmaları sırasında işte bir kez daha görüyoruz Wrecker'ın yükseklik korkusunu. Daha önce Clone Wars'ta da görmüştük. Ya bu <laughs> yüksekten tırsıyor yani. Bu da aslında bana şunu e, gösteriyor. Yani her insanın zayıflıkları vardır. Wrecker gibi güçlü böyle e, adam yani bir gunship'i falan kaldırıp atabilecek güçte ama adam yüksekten korkuyor ya, çıkamıyor işte. Böyle bir e, özelliğinin olması da aslında çok güzel yani. İnsan kılıyor onu. E, üstün kılmıyor. Ya güzel bir dokunuş bence.
Fabrikadan biraz bahsedeyim. Fabrika e, droidleri yok eden bir fabrika ama e, bana ufak bir şeyi anımsattı. Geonosis'teki droid yapma fabrikasını. Bir tarafta yapım vardı, bir tarafta yıkım var. Yani ki orada diğer droidleri falan da gördüğüm, gördüğümüz zaman işte paslanmışlar, kolları yok, ayakları yok, kafaları yok. Yani e, bazıları kapatılıp şey yapılmıştı, depolara kaldırılmıştı. E, ki üçüncü filmden biliyoruz işte droidler kapatılacak ve depolara kaldırılacak. Bazıları da geri dönüşüm için eritiliyorlar ve ham madde olarak kullanılmaya gönderiyorlar. Bizimkiler işte planı yapıyorlar e, fabrika içerisinde. Droid'i tespit ediyorlar ama işlerine iki tane arkadaş karışıyor. Bunlar daha önce de gördüğümüz kişiler Rafa ile Cheetah. E, Klon, e, Klon Savaşları'nın son sezonunda Ahsoka ile tanışmışlardı. Ki burada Ahsoka ihtimali iyice güçlenmeye başladı. Görür müyüz dizide diyorduk ama e, galiba göreceğiz gibi duruyor. Ona bölüm sonunda değineceğim. Ama ben e, Rafa ve Cheetah'yı çok sevmiyorum açıkçası. E, çok böyle e, yavan karakterler geliyor bana. E, altları boş. Tamam, arkları iyiydi. Yani do- yapmaya çalıştılar ama ya karakterlerin davranış tarzı falan ben e, çok benlik değil yani. Biraz e, izlemeyi sevdiğim karakterlerden farklılar yani. O yüzden e, ben çok sevmiyorum o iki karakteri. Özellikle Rafa'yı yani olmasalar da olur diyecektim ama tabii görmekten sevinenler olacaktır. Yani fanları vardır. Onlara da hiçbir şey diyemiyorum. Herkesin zevkleri ayrıdır. Yani işte orada ufak bir e, kovalamacı oluyor. Birbirleri arasında işte e, kafayı kim aldı, kim verdi falan filan derken işte e, bütün sistem orada çöküyor. Yanlışlıkla bizimkilerin e, Omega'nın yayından çıkan bir e, ışın okuyla orada e, tesis kapatılıyor. İçeri polis droidleri girmeye başlıyor. Polis droidlerini daha önce e, farklı versiyonlarını görmüştük. Dizilerde, e, dizide özellikle. Yanlış hatırlamıyorsam Klon Savaşları'nda, Coruscant'ta geçen bölümlerin çoğunda vardı onlar ama farklı bir versiyonlarıydı. Versiyonlarıydı. Buradakiler gibi değillerdi. Burada yine görüyoruz onları. E, işte kapana kısılıyorlar orada, çıkmaya çalışıyorlar ve e, Wrecker'ın yüksek bir yerden atlaması lazım. E, ana kontrol paneline ulaşması için. Wrecker atladıktan sonra kafasını vuruyor ve bizim haftalardır konuştuğumuz işte e, bizim ekipte de çip var mı muhabbeti harbiden gerçek oldu. Yani Wrecker'da da çip varmış ve kafasını vurmasıyla bir anlığına aktifleşiyor. Yani orada good soldiers, yani iyi askerler diyor. Sonra tekrar bir bayılır gibi oluyor. Sonra tekrar kalkıyor. İyi askerler diyor. Yani Wrecker'da da çip var ve Wrecker'daki çip aktif hale gelirse ben neler olacağını düşünmek dahi istemiyorum yani. Ee, geçen haftalarda bir spoiler vardı. Ee, yani spoiler olabilecek bir bilgi vardı. Onu da burada hemen bahsedeyim yani artık. Çünkü oraya gidiyoruz. Net olarak oraya gidiyoruz. Yani e, diziyi izleyen eleştirmenlerden bir tanesi en üzücü Star Wars sonlarından bir tanesi diyordu. Galiba Wrecker'ı burada kullanacaklar. Net olarak kullanacaklar yani.
E, Wrecker'la ilgili işte bu çipin aktifleştirilme muhabbetinde bir olay daha var. Ondan da bahsedeceğim ilerleyen kısımlarında. E, işte bizimkiler bu kol, e, çatışma sahneleri içerisinde falan bir ufak gönderme gibi bir şey daha yakaladım ama ondan tam emin değilim. Omega hani bu e, eritme kazanlarından birine düşüyor, işte kenarından tırmanmaya çalışıyor. Orası bana Sidi, e, Revenge of the Sith'teki sahneyi hatırlattı. Anakin'in böyle yanarak e, tırmanmaya çalıştığı sahneyi anımsattı. Ufak bir gönderme gibi bir şey olabilir ama tam da olmayabilir. Ama benzerlik var yani açıkçası, onu da söyleyebilirim. Bu bölümde bizimkilerin ilk defa zorlandığını gördüm ben. Yani daha önce bam güm dalan adamlar, yani özellikle ekipten bir kişi eksik, Wrecker e, biraz daha debeleniyor falan. Yani bizimkiler ciddi ciddi ilk defa zorlandılar ya. Yani elleri kolları e, bağlı değil ve bir çatışmada zorlandılar. Bunu Klon Savaşları'nda da görmemiştik. Burada da görmemiştik. Burada tamam yakalandıkları falan da oldu da ilk defa elleri kolları e, açık, bütün silahları üzerinde ve zorlandılar. Yani bizimkileri baya baya zorluyorlar. Ki buraya doğru gideceklerdir tahminimce. İlerleyen bölümlerde daha böyle ateşli e, aksiyon sahneleri, çatışma sahneleri göreceğiz tahminimce. E, kurtulmaları zaten çok güzel bir plan, e, plandı. Yani o kısmı da sevdim. Özellikle droidleri e, uyandırmaları, yani hadi şeyler neyse, bu büyük yok ediciler neyse de o öbür normal droidler var ya, Roger Roger diye etrafta gezenler. <laughs> Onlar uyanınca emir emirdir diye gezmeleri. Ya seviyorum ben o droidleri ya. <laughs> Bütün gün gezsinler. Şebelekler zaten. Ne yaptıkları belli değil. Ama bizimkileri kurtarıyorlar mı? Kurtarıyorlar. Orada bir droid ismi daha duyuyoruz. Astromech ismi duyuyoruz. R yedi. R yedi'ni e, Klon Savaşları'nın son sezonunu izlediyseniz zaten hatırlayacak gibisinizdir ama e, çok ufak bir noktada geçiyordu. E, Emir altmış altı uygulandıktan sonra e, Ahsoka droidleri buluyordu, işte astromechleri buluyordu. Onlardan bir tanesi R yedi modeliydi. Rengi de benzerdi. E, burada renginin işte üst kısmının e, hafif açık yeşil bir yeşil olduğunu görüyoruz ama alt kısmı tam ben de seçemedim. E, belki de o R yedi. Yani bu da e, Rafa ve Cheetah'yı hala e, şeyle bağlantılı kılabilir. Ahsoka ile bağlantılı kılabilir ki droid, e, taktik droidinden alınan bilgileri işte onu gerçekten kullanabilecek birine, e, işte imparatorluğa karşı kullanabilecek birine vereceğiz demeleri burada birkaç ihtimali akla getiriyor. İlk ihtimal özellikle yani, e, bölümün sonunda gördüğümüz, e, o hologramda cübbeli bir arkadaşı görüyoruz ama o cübbe de olmayabilir. Çünkü kafa kısmını tam görmüyoruz ya. Yani kol kısmından şuradan görüyoruz.
Yani burada e, birkaç ihtimal geliyor aklıma. Bir tanesi zaten direkt Ahsoka. Yani çünkü bağları var, bağlantıları var. O yüzden Ahsoka olabilir. Bir diğer ihtimal Bail Organa. Yani e, çünkü başından itibaren yani imparatorluktaymış gibi gözüküp imparatorluğa karşı duran bir insan. O yüzden Bail Organa da olabilir benim tahminim. E, ve Saw Gerrera diye düşünüyorum. Çünkü onu da gördük zaten dizi içerisinde. Belki de o da istiyor olabilir e, bu taktik droidindeki bilgileri. Bazı insanlar şey demiş, e, Obi-Wan falan da olabilir demiş ama Obi-Wan ihtimali çok uzak bence. Yani çünkü daha yeni yeni Tatooine'e yerleşti. İşte Luke'a gözcülük yapması gerekiyor. Bir yandan e, e, Yoda'nın ona işte ölümsüzlük, işte e, güçle birlikte e, hayatını idame ettirme denilen eğitimi tamamlaması gerekiyor. Yani burada ben Obi-Wan olacağını düşünmüyorum. Obi-Wan'ı kesinlikle ayrı tutacaklardır burada ama en yüksek ihtimal bence Ahsoka. Ahsoka'yı görürsek zaten arkasından Rex gelecek ve biz bütün fanların isteği gerçekleşmiş olacak. Çünkü biz bölüm başından, e, sezon başından beri Rex'i istiyoruz. Ya çok iyi bir karakter, yani çok güzel bir karakter. Yani ben cidden Rex'i tekrar görmek istiyorum ki e, fragmanlarda da görmüştük kendisini. E, sezon içerisinde de göreceğiz. Şimdi altı bölüm gitti, kaldı on bölüm geriye. Yani yarıya yaklaştık yavaş yavaş. Dizinin temposu hızlanmaya başladı. Bizimkilerin bu ödül avcılığı meselesi daha ne kadar sürer diye tahmin ediyorum ki iki bölüm falan daha anca sürer. Hatta bir bölüm belki. Ondan sonra e, tekrardan yollara koyulacaklardır. Çünkü bir plana ihtiyaçları var gerçekten. E, ki Crosshair'ı kurtarmak durumundalar. Ayrıca şöyle bir olay var. E, Wrecker'ın bu kafasındaki çipe geleceğiz demiştik ya. Wrecker'ın kafasındaki çip eğer bir Jedi ile karşılaştığında aktifleşirse, ki Jedi'ları doğrudan öldürme emri var ya. Eğer bir Jedi ile, yani Ahsoka ile diyelim karşılaştılar, yani çip aktif hale gelecek. Orada Ahsoka zaten e, Wrecker'ı durdurur. İşte çipin nasıl durdurulacağını falan da öğretir bizimkilere. Bu sayede Crosshair'ı da kurtarabilirler. Ki e, benim tahminim sezonun ikinci yarısında bizim ekip full kadro aynı e, olacak diyor diyebilirim yani. Benim tahminim o yönde, isteklerim de o yönde. Çünkü tam birleşmiş bir Bad Batch'in karşısında yani çoğu e, klonun da ondan sonra belki de bu sezon içerisinde göreceğimiz Stormtrooper'ların da duracağını hiç zannetmiyorum. Sizin diziyle alakalı e, yorumlarınız ne? Bu bölümle alakalı yorumlarınız ne? Benim görmediğim, sizlerin gördüğü e, ayrıntılar varsa yorumlara beklerim. Gelecek haftalarda neler olabilir? Böyle onları konuşabiliriz yine yorumlarda. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.